Bugün devletin iş başına gelirken Seymen alayıyla Türk devletinin Hakan'ı ilan ettiği. Bakın bunlar böyle şaka konular değil. Yani Türk devletinin Hakan'ı ilan edilen bir gaziyan, gaziyan olarak yetişmiş bir adam. Öyle bu tarafa döneyim, o tarafa gideyim, oradan sonra bu tarafa sapayım. Öyle işleri olmaz onların. Dolayısıyla o saçma böyle, birazdan konuşacağız belki soruldukça. Temelleri de saçma. O fitneyi bir kenara koyalım ve rahmet dileyelim. Emperyalistlere mücadeleyi vermiş. Burada ezan duyabiliyorsak veya dünyanın bugün bana göre en demokratik ülkesiysek biz, herkes istediği yaşam tarzıyla diğerinin yaşam tarzına sarkmadan yaşayabiliyorsa bu ülkede, bunun önemli müsebbiplerinden bir tanesidir Mustafa Kemal Atatürk. Başkenti dahi işgal edilmiş bir ülkeyi çekip emperyalistlerin elinden almıştır. Evet, feda etmek durumunda oldukları vardır. Ama diyorum ya, 738 bin kilometre kare sıfırdan büyüktür. Değil mi? <laughs> Yani bazıları hani Lozan hezimeti vesaire böyle arka arkaya ekliyorlar o şeyleri, karikatürleri. O yüzden rahmet diliyorum öncelikle. İşte son nefesinde aleykümselam diyen Mustafa Kemal, vefatından 15 gün önce de Celal Bayar'a bir mektup teslim ediyor.
Ne diyor mektupta hocam?
Mektupta diyor ki, bunu diyor bütün elçiliklere verin. Mektupta şöyle diyor. Ey dünya insanlığı, tek doğru yol vardır. Hz. Muhammed Mustafa'nın yoludur. Ancak o yoldan yürürseniz huzuru ve terakkiyi bulabilirsiniz diye yazan ve devam eden bir mektup. Bu mektuptan kimsenin neredeyse haberi yoktur.
Evet. Neden haberi yok? Yani gizlenmiş mi?
56 tane fotoğrafından tesbih silinmiş birinden bahsediyoruz. Bende bir tane şimdi var burada fotoğraf. Eklenmiş oraya bir parmak var belli. Araya da biliyorsunuz o tesbih silinince oraya hep başka bir şey. Şimdi yayında söylemeyelim. Kötü bir alışkanlık var ya içine. Onu koyarlar. Ondan sonra veya bazısında onu da koymazlar. Havada durur böyle eli Mustafa Kemal'in. Fotoğraflarda dikkat edin. Sırf İslami çağrışım yapmasın diye tesbihler silinmiş. Dolayısıyla böyle girmiş olalım.
Yani baktığınız zaman şimdi yok imzasının tarihleriyle birlikte imzasının, bildiğimiz imzasının doğru olup olmadığı, kendisine ait olup olmadığı, işte karlar üzerindeki yatan pozu aslında bir imaj çalışmasıydı gibi. O kadar çok alt başlık bile değil, o kadar çok detaya inilip bunlar bir ara gündeme getirilmeye çalışıldı ki. Şimdi yaptığı büyük işlerin üzerinde örtülmesi için bütün bunları irdelemek, yani samanlıkta böyle iğneyi kazmak, açıkçası ben bu kadar zorlama algı yönetimini zamanında çok yadırgadım. Bugün geldiğimiz noktada inançlı olduğunu muhafazakar diyebileceğimiz ailelerde yetişen evlatların öfkesini, arkasından Fatiha okunması, imamın rahmetlinin arkasından Fatiha okunacağını duyurmasına olan öfkesini görünce bunu hiçbir inanca sığdıramıyorum. Algılamakta güçlük çekiyorum. Bir terör örgütü elebaşına bile ulu orta bu kadar verilmeyen tepkiyi veya bugün işte Gazze'de olanlara, Siyonizme verilmeyen tepkiyi videolara çekip bir de şov yaparak, paylaşarak imam ismini anmak istemedi, Allah'tan anmamış da adı kirlenmemiş rahmetlinin ama işte Fatiha okuyacağını söyledi, tepki verdim, çıktım. Bunu anlatan bir de hep böyle genç profiller. Ben gerçekten bunun yorumunuza muhtaç. Şu anda sizinle yayın yapıyoruz. Dolayısıyla yoruma muhtaç olduğunu düşünüyorum. Vicdan dışı olduğunu düşünüyorum. Siyasi görüş farklı olabilir ama biraz siyaset üstü bakmak gerekir diye düşünürken tam tersi bütün ideolojilerin neredeyse merkezine oturtuluyor, alet edilmeye çalışılıyor. O yüzden bugün bunu size sormadan bu yayını devam ettirmem mümkün. Siz görmüşsünüz hocam.
Çok, çok böyle uzunca bir yanıt verebilirim buna.
Ne düşünüyorsunuz? Nedir bu?
Şöyle şimdi bundan 3 yıl önce Urfa'da böyle bir kalabalık ortamda işte Atatürk'ü konuşuyoruz ve hepimizin bildiği, şimdi birazdan da anlattığımda belki zamanımız bazısına yetecek ama o bazısı için bile hepimizin çok böyle net, ya burada da sanki hata yapmış gibi düşünebildiğimiz yerlerde bile ne kadar saçma sapan yerlerden ne kadar saçma sapan fitnelerin oluşturulduğunu anlatacağım.
Hı hı.
Onları yine konuşuyoruz. Bir abimiz bir durdurdu ortamı, dedi ki bir durun. Eğer dedi bu ülkenin 500 yıldır esir olduğunu devletimizin ve milletin bunu bilmediğini tabana koymazsanız ne bugünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nı anlayabilirsiniz ne Mustafa Kemal Atatürk'ü anlayabilirsiniz.
Hı hı.
Bugün de mesela ben mesela Atatürk sevdalısı bir insanım ama Cumhuriyet Halk Partili değilim. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ni Atatürkçü görmüyorum. Ben Erdoğan'ın da yürüdüğü yolun dolayısıyla onun da sevdalısıyım. Ben AK Partili de değilim. Çünkü ikisinin yolunun aynı olmadığını düşünüyorum. Şimdi şaşıracak insanlar, buna şaşırıyor insanlar. Veya 15 Temmuz'da köprüye koşarken ben canlı yayın yapıyordum. AK Parti'nin elitleri sıra size geldi diye. Şimdi çok bugünün insanı anlayamıyor bunu. Çünkü bugünün insanı siyah beyaza yerleştirmiş kendini.
Evet.
Bizim ülkemizde 500 yıldır, kitapta ben bunu detaylarıyla anlattım Asilkan'da. İki kollu bir kıskaç var. Vesayet kıskacı. Yani 1400'lerle birlikte aslında yerleşmeye başlayan 1566 Kanuni Sultan Süleyman'ın vefatıyla birlikte ülkeye, devlete tam hakim olan Şimdi tövbeden öncesi sorulmaz. Dolayısıyla biz bütün dünyaya fethihin sebebi zaten İslam tebliğ etmek ve işte dolayısıyla da bir sürü işte Sırp'tı, Bulgar'dı, şuydu buydu İslam'a dönmüş. Ama biz görüyoruz ki bu zaman dilimi içerisinde bunlardan önemli bir çoğunluğu dönmemiş. Bunlar iki kimlikli, üç kimlikli dediğimiz, yani önde bizden Türk, gayet ne bileyim bir cemaatin içerisinde bir orta düzey yönetici, bir hoca efendi, imam, müezzin görebildiğimiz Şeyhülislam olmuş. <laughs> Yani kaç tane kökü ve ne diyelim misyonu aynı şekilde devam eden papaz, haham, Şeyhülislam saysam şaşırırsınız şimdi. Ve bu böyle gelen bir süreç. Yani Genç Osman'ın Şeyhülislam'ın yetkilerini almak, başkenti Ankara'ya taşımak, batılı kıyafetlere geçmek, Türk unsurları yönetime yerleştirmek, askeri yeniden Türk unsurlardan oluşturmakla başlayan o ajandası ile Sultan Selim'in, Sultan Mahmud'un, Mustafa Kemal'in ajandasının birebir neredeyse aynı olması tesadüf değil. Çünkü biz 400 yıldır da işte, yani 1566'dan sonra ilk kafasını kaldıran 17,5 yaşında 6 dil bilen bir adam Genç Osman. Oradan itibaren aynı mücadeleyi veriyoruz. 400 yıldır. Yani 1622, 2022. Bunun içerisinde tabii bizim işte 200 yıllık ricat planı dediğimiz, kendi planladığımız, bugün Cumhurbaşkanlığı'nın teyit ettiği, bugün hatta dünkü konuşmasında Doğu Perinçek Bey'in de 200 yıllık milli demokratik mücadelemiz diye adlandırmış onu.
Hı.
Çok güzel isimlendirmiş bence. Söylediği de mücadeleyi devam ettiriyoruz. Şimdi oranın içinde bu iki kollu kıskaç, Anezi, Sebetay, Pakruduni dediğimiz kesimlerden oluşuyor özellikle. Özellikle Aneziler, Arap ve Fars coğrafyasında Müslüman görünen o Yahudiler yani, bir kere cemaatler ve ne diyelim dine dair her şeye çok hakim olmuşlar.
Hı.
Özellikle Ebu Suud sonrasında. Fakat şimdi gençleri söylediniz ya, bana da aynıları geliyor.
Evet.
Geçen gün işte bir benzetme yaptım. Dedim ki Kasım Gülek, Fethullah Gülen ikilisi aynı Yasef Nassi, Ebu Suud ikilisine ben. Hocam nasıl benzetirsin Ebu Suud Efendi'yi? Efendi diyordunuz Fethullah Gülen'e de 5 sene önce. O da efendiydi. Yani Ebu Suud da kalksın yerinden gelsin şimdi darbe mi yapsın size yani Ebu Suud olduğunu anlatmak için. İşte Ebu Suud'un soyunu çıkartıyoruz ortaya. Anezi, Yahudi. Ebu Suud'un yaptıkları ortada. Yani bir sözde Türk devletinin Şeyhülislam'ı Türkmen katli vacip diyor, Yunus Emre'ye kafir diyor. <laughs> Ondan sonra faiz vakıfları kuruyor. Bakın bunlar çok önemli. Ondan sonra babadan oğula beşik ulemalı diye bir sistemle şeyh atıyor cemaatlere. Ondan sonra yani paraya, halka ve bürokrasinin tamamına hakim oluyor. İşte o yüzden 14 tane padişah indiriliyor bu ülkede. Şeyhülislamlar padişahtan daha güçlü hale geliyorlar. Neslişah Sultan o yüzden Şeyhülislam çetesiyle mücadele etti Mustafa Kemal diyor. Bugün hala aynı mücadele sürüyor.
Yani bugün o gençlerin etkilendikleri, şimdi tam yerine getirip soracağım.
Buyurun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bir tane cezalandırdığı, astığı büyük cemaat lideri söyleyin bana. Bulamazsınız. Bulamazsınız. Çünkü hep ortadaki, şimdi örneklerini anlatacağım. İngiliz süprüntülerini temizlemiş. Peki bugün ben şimdi bakıyorum, Galibi cemaatinin şeyhi Mustafa Kemal'i öve öve bitiremiyor, anlatıyor. Rıfai cemaatinin şeyhi öyle anlatıyor. İşte İsmail Ağa'da Cübbeli Ahmet Hoca öyle anlatıyor. Şimdi <laughs> ben eminim diğer büyükler de çıkıp konuşsalar böyle anlatacaklar. Peki kim Mustafa Kemal'i kötü anlatıyor? 1930'da Kurt Zimke bir Alman düşünür. Ondan sonra diyor ki savaşı İngilizler mi kazandı Mustafa Kemal mi? Şimdi bakın ilginçliğe bakın.
Hı.
Ya biz Almanlarla aynı tarafta savaştık. Almanlar yenildi diye yenildi sayıldık. Genelkurmay Başkanımız bile Almandı. Ama bakın bir Alman ne diyor? Çünkü devamında diyor ki bu adam diyor bizim yüzyıllardır yaptırmadıklarımızı yapıyor.
Mustafa Kemal.
Devamında da diyor ki bunu oradan indiremiyoruz. Tek çaremiz din ve Kürt düşmanı olarak itibarını bozmak. İşte oradan başlıyor süreç.
Bir de Mustafa'yı Kamal, Kamal'ı batılcı sanan diye başlayan bir cümle var.
Evet.
Mustafa Kemal'in Kamal olması meselesi nedir hocam?
İşte demin aslında başlarken de onu söyledim. Tek gerçek konmuş ismi Mustafa. Değil mi?
Hı hı.
Ama bugün nüfusta yok. Nüfusta Kemal Atatürk yazıyor. Yani Kemal ismi de özel bir şekilde konmuş. Çok şimdi gireceğim bir konu değil, çok böyle spekülasyonlar da olur ama günü geliyor, yaklaşıyor. O günler anlatılacak bunlar. Atatürk ismi zaten konmuş, herkesin bildiğinin ötesinde de sebepleri var Atatürk isminin özellikle. Bir 500 yıllık hikayesi var o isminde. Ama Mustafa ismi yok mesela şeyde, değil mi?
Evet.
Nedir o? Nüfusta. Ama devlet de tabii o Mustafa isminin varlığını hep korudu. Hep bunu insanımıza da vermiş oldu. Orada genişçe aslında anlatmak istediğim şey şu. Bu masonik Emevi kanat dediğim iki kanat. Mustafa Kemal Atatürk geldiğinde de işte Mason locasına kaydolup İttihat Terakki'ye sıçramak için Mason locasına kaydolduğunda da varlardı. Selanik'ten sisteme sokulduğunda da varlardı. Bakın aslında kitapta var, sürpriz olsun herkese. Başka bir yerde doğmuş, büyümüş. Hatta başka bir yerde doğmuş, sonra başka bir yerde büyümüş. Sonra Manastır ve Selanik'e gelmiş birisi. Şimdi şu bile speküle ediliyor değil mi? İşte ilkokula efendim Sebetay Okulu'na gitmiş. Bu zaten Sebetay.
Yani Mustafa Kemal 6 yaşında ben mi Sebetay Okulu'na gideyim mi dedi. Bir. İki, Mustafa Kemal'in bugün herkesin bildiği anne babası da işte benim yazdıklarımda hepsi gayet Türk, gayet Müslüman, devlet hizmetinde hatta aileler. Onlar peki Sebetay Okulu'na göndermiş olabilir mi? Hayır. Peki o zaman bir kafayı çalıştıralım. Hani <laughs> tabiri caizse saksıyı bir çalıştıralım. Yani bu adam Sebetay Okulu'na kim sokmuş bu adamı? Niye sokulmuş? Araştırınca işte görüyorsunuz ta Genç Osman niye Ankara'ya taşımak istiyorduysa şeyi, başkenti aynı sebep. İstanbul, Selanik ana merkezleri ülkenin ve Sebetaylarca sarılmışlar. Dolayısıyla Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda da bazı önemli işleri, doğduğunda da işte o yetiştiği yerin belirlenmesi hep buranın dışı düşünülmüş. Orada yetişmiş, sonra gelmiş, içeri sokulmuş tamamen. Yani aslında sistemin içine sokulmuş, sisteme sızdırılmış bir nevi.
Hı.
Mustafa Kemal Atatürk'ün görüntüde bazı batıcı davranışlarının bile sebebi bu. Yani 1876'dan itibaren Cumhuriyet rejimini devlet üst akıl kurmaya başlıyor. Ve bunun için ekipler yetiştiriyor. Bir tane değil, birçok ekip yetişiyor. Ve ekiplerin özelliği var. Bugün de olduğu gibi bazı ekipler İngilizlere yakın, bazı ekipler Almanlara yakın, bazısı İngilizlere yakın ve padişaha daha nefret gösteren. Bir düşünün, o zamanlar Mehmet Akif Ersoy, bakın hep aynı kadro padişaha bir karşı duruyordu.
Evet.
Bu ilişkiyi ben şeye benzetirim. Erbakan Hoca ile Sayın Cumhurbaşkanı'nın ilişkisine çok benzetirim. Ama birçok ekip yetiştiriliyor. Hatta Mustafa Kemal'inkini ben şeyde yazdım. Yani kim yetiştiriyor, hangi subaylar, başında kim var, ilkokul, ortaokul, lisede yanındalar sürekli, sürekli yönlendiren onlar. Yani hangi okula gitsin onlar karar veriyor. Çünkü o okulda işte birileri var, onu Cumhuriyet üzerine yetiştirecekler gibi sürekli böyle bir süreci var Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Şimdi bu yorum manipüle ediliyor mu, edilmiyor mu peki bu an? Yine araya girdim ama mesela bu anlatımlarınız manipüle ediliyor mu, edilmiyor mu? İşte ajan, mason, proje gibi tanımlarla.
Şöyle, şöyle, yok, işte şöyle, demin bir şey söyledim. Mustafa Kemal Atatürk bir gaziyandır. Bakın dikkat edin, bizim devlet kurucularımız gazi ünvanıyla anılırlar. Yani işte ne bileyim Fatih Sultan Mehmet de gazidir, değil mi? Savaşta savaş yaşamıştır ama Gazi Fatih Sultan Mehmet demeyiz.
Hı.
Ama kurucularımız Tuğrul Gazi, Selçuk Gazi, Osman, Orhan, hatta Ertuğrul, Osman, Orhan Gazi, üçü de kurucudur. En son Orhan Gazi parayı bastırmıştır. Devletin tam kuruluşu Orhan Gazi döneminde gerçekleşmiştir. Ve Gazi Mustafa Kemal. Türk devletinin ne diyelim üst yapılanmalarıdır. Gaziyan, Bacıyan, Ahiyan, Abdalan. Anadolu'da özellikle. Mustafa Kemal'e dikkat edin. Kurtuluş Savaşı'nda yardım eden hanımlar da hep bacıyandır, bacılardır özellikle.
Hı.
Ondan sonra yani Mustafa Kemal başından itibaren üst sistemin, derin sistemin yetiştirdiği bir adam. Bu çok her yerinde görülüyor. Yani bugün mesela bir özel kuvvet düşünün. Bu özel kuvvetin içinde çok yetişmiş bazı adamlar devlet de kurarlar. Bütün dünyanın siyasi stratejisini de ortaya koyabilirler. Girip 100 kişinin içine Rambo gibi de savaşabilirler. Mustafa Kemal Atatürk böyle bir adam. Böyle çok anılar, değişik anlatılar var.
Yani donanımlı.
Çok donanımlı yani. Her yönden müthiş yetişmiş, yetiştirilmiş.
Çok yönlü ve donanımlı.
İşte biraz önce söyledim, 20 yaşında yazdığı o şiirlere bakın. Yani 20 yaşında bir insan ansiklopediler devirse bazı bilgiler var oradaki bilemez. Sonra 30'lu yaşlarında bir insan düşünsenize ta Güney Amerika'ya adam gönderiyor Mayaları araştırmak için. Sümerleri, Etrüskleri, işte 60 bin senelik Türk tarih tezi hazırlatan bir adam. Yani o yıllarda bunları böyle kendiliğinden öğrenip harekete geçmiş olması çok mümkün değil. Bazı becerilerin kazandırılması, mesela geometri kitabı da var. Yakutça bilmem kaç bin sayfalık sözlüğü altını çizerek okumuşluğu var. Hani <laughs> böyle bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla yetiştirilmiş. Hatta şöyle bir örnek vereyim size. O yetişme sırasında. Yani çok böyle örnek var ama bir tanesi çok ilginç. Lise için Kuleli'ye gitmek istiyor Mustafa Kemal.
Hı hı.
Ve daha sonra hatta İşkodra'da Süleyman Askeri ilk 1913'te Balkan Türk Cumhuriyeti'ni kurup, onun marşı falan var, meclisi falan kuruluyor. Orada şehit olan Hasan Albay, özellikle bakın hep yan yana yani dibindeler.
Hı hı.
Onu yönlendiriyor ve Manastır'a gitmesi konusunda ve bunu başarıyor. Mustafa Kemal Manastır'a gidiyor. Manastır'daki tarih hocası Mehmet Tevfik Bilge. Ne ilginçtir ki genel o yetiştiren subay ekibin diğerleri gibi Mehmet Tevfik Bilge de Sultan Abdülhamit Han'a çok yakın bir aslında yüzbaşı, istihbarat subayı, aynı zamanda tarih öğretmeni. Hatta Sultan Abdülhamit Han'ın tarih ve siyaset danışmanı Mehmet Tevfik Bilge. Ve Ali Fuat Cebesoy anılarında diyor ki bir tek Mustafa Kemal'e Fransızca Cumhuriyet kitapları verirdi.
Sadece ona.
Evet, tabii yani buradan çıkartın. Şimdi bu kitapta bunun çok daha fazlası da var o yetişmeyle ilgili, süreçlerle ilgili. Çok daha detay var. Yani yetiştirilen bir adam. Bu adamlar, bu tür adamlar öyle şunu göreyim ben döneyim, buraya gideyim şöyle mesela bakın çok ilginçtir. Bu propaganda dizilerinden bir tanesinde, bu Abdülhamit dizisinde bir şey söylüyor orada. Diyor ki o diyor bizdendir. Oradaki başka birini kastederek söylüyor ama bunu aynen Mustafa Kemal'e de uyarlayabilirsiniz. Çünkü devlet kurulurken Mustafa Kemal var. Kuran o. O diyor bizdendir. Bugün bize karşı olduğuna bakmayın onun diyor. Günü geldiğinde devleti kurarken o özünü bilir, ne yapacağını bilir.
İşte bak, bu cümlede anlatılan kişilerden bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk. Millet kendi böyle hayatına göre değerlendiriyor. Yani bu insanlara daha çok nüfustaki yer alışlarından dolayı devletin oğlu, devletin kızı denir bu insanlara. Dolayısıyla devletin oğlu bir adam böyle devleti bırakıp bir yere gitmez. Bir, iki, bu devlet şey poşeti değil, satılsın atılsın. Yani bence en önemli taraflarından bir tanesi o. Hikayeleri anlayamamamızın en önemli sebebi Türk devletinde kararları, planları, devrimleri kişiler yapmaz. Böyle bir şey söz konusu değildir. Şimdi bakın niye bize böyle anlatıyor? Kişiler üzerinden anlatırsa o zaman hop gir eleştir, yanlış mı yapmış, doğru mu yapmış, bir sürü kavga. Şimdi bana çok insan,
Bunu Atatürk içinde şu anda konuşuyoruz değil mi hocam?
efendim,
Atatürk içinde konuşuyoruz bunu değil mi şu anda?
tabii tabii, tabii ki öyle.
Tamam.
Yani Mustafa Kemal Atatürk bu sistemin yetiştirdiği çok önemli bir lider. Ama yürütmenin başındaki lider, sistemin kendisi değil. Yani bunu bir karıştırmayalım. Yani Ertuğrul Gazi veya Mustafa Kemal Atatürk kılıcı alıp eline efendim devlet kurmaya böyle gidilebilir mi? Yani böyle bir şey mümkün müdür? Efendim Amasya'nın yani Kozmi'nin anahtarları diyelim kısaca. Ona kim verir? Yani Samsun'dan Sivas Erzurum'dan niye Amasya'ya gelir? Çelebi Mehmet gibi bakın. Devletin hep yıkılma noktaları, kurulma noktaları bunlar. Yani orada sadrazam gidip ona sancağı, mührü, hazineyi niye teslim eder? Kendinden üst subaylar gelip niye biat ederler bir adama? Yani o günün şartlarında işte cep telefonlarıyla anlaştılar, hemen örgütlendiler mi? <laughs> Yani değil.
WhatsApp'ta.
Hepsine giden, o arka taraftan giden emir var ki giderler.
Hı hı.
Yani ki işlerinde daha sonrasında Mustafa Kemal'le çatışan, daha kibirli olabilen, ondan sonra büyük üst rütbeli subayken ya ben dinlemem Mustafa Kemal falan diyebilecek çok adam var. Ama demezler.